Gel küçük küçük küçük. Sen ne tatlı bir şeysin, gel. Oğlum. Arkadaşlar, arabamdan yanından geçti. Gel buraya gel. Hayır, gitme. Gitme, bırakma beni. Hey. Gel küçük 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 küçük. Gel gel buraya. Gel sana bir şey vereceğim, gel. Mama vereceğim sana, gel. Küçük küçük. Bak. Allah Allah Allah, o kadar tatlı ki ya. Allah, o kadar tatlı ki. Allah. <laughs> Seni yolundan ettik. Mama vereceğiz ama mamamız yok. Gel gel buraya gel. Gel gel hadi gel. Dur camı açayım. Camı açacağım. Gel küçük küçük. Gel buraya gel. Dostum. Dostum. Ya arkadaşlar ya, bu kadar olmaz ya. Allah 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 Allah. Dostum, sen nereye gidiyordun, yolundan ettim seni. Gidiyor. Yok arkadaşlar, mamam yok yanımda ya. Şart oldu. Artık bundan sonra köpeklere de mama lazım. Arkadaşlar ya. Üzüldüm şimdi.